Verilen tablodan yola çıkarak değerlendirmelerinden hangilerine ulaşılabilir? Sektörler ihracat, istihraç, sanayi, maden çıkarma, işletme sayısı 556, yüzdesi çok az, çalışan sayısı 18.000 küsür, %7 diyor çalışan sayısına da. Tarım, evcil hayvanlar, balık ve ev ürünleri 28.439 işletme sayısı, %43, çalışan sayısı 110.000, %43 hemen hemen aynı. Dokuma sanayi 9.000 küsür, yüzdesi 14, çalışan sayısı 48.000, %18. Ağaç sanayi ve diğer bitki sanayi maddeleri 7.000 küsür işletme sayısı, %12'lerde, çalışan sayısı %24 ve yüzdesi 45, 9,45. Kağıt ve karton sanayi 348 işletme, yüzdesi az, 2792 ve %1'lik çalışan sayısı. Maden sanayi ve makine onarımı imalatı 14.752, %22 yani 33.866 çalışan sayısı %13. Bina ve inşaat sanayi çok az, 2877, %4'lük bir pay, 12.345 çalışan, %4'lük bir pay yine. Kimya sanayi 697 işletme, %1'lik bir pay, çalışan 3107, %1'lik bir pay yine. Karma sanayi 16 işletme, çok az bir yüzdesi var, 455 kişi çalışıyor. Elektrik sanayi 90 işletme, diğer çeşitli sanayi 221 işletme, her ikisinde de yüzdelik dilim 0 altında, birin altında, birinde 1350, diğerinde 1239 çalışan, yine sıfırlarda, yüzdelik sıfır. Şimdi bakalım, bir çalışan ve işletme sayısı en az karma sanayidedir. Çalışan ve işletme sanayisi, çalışan ve işletme sanayisi karma sanayi diyor. Bakalım şimdi yanlışlık yapmayalım. En az oradadır diyor. İşletme sayısına baktığımızda evet, çalışana da baktığımızda aynı şekilde azdır. Bir doğru. İki farklı alanlara yönelik yatırımlar yapılmıştır. Kesinlikle baktığınızda ikiye alırım. Ham maddesi yurt içinden olan sanayi sektörleri açılmıştır. Bunu bilemeyiz buradan zaten. 4. Sanayi yatırımları sadece devlet tarafından yapılmıştır. Bunu da bilmiyoruz. Karışık da olabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır.
Buna göre soyadı kanunu ilkelerinden hangileriyle ilgilidir? Kişilerin toplumsal hayatta kolaylıkla tanınmalarını sağlamak amacıyla 21 Haziran 1934'te meclis tarafından soyadı kanunu kabul edildi. Bu kanuna göre her aile adından bağımsız olarak bir soyadı alacak, soyadları Türkçe olacak, rütbe, memurluk, yabancı ırk, millet adları ile ahlaka aykırı gülünç kelimeler soyadı olarak kullanılmayacaktı. Soyadı kanunuyla sosyal hayatta düzen ve eşitlik sağlandı. Buna göre soyadı kanunuyla ilgili milliyetçiliği alırım, Türkçe olacak diyor. Devletçiliği alamam, ekonomik bir şey yok. Halkçılığı alırım, eşitliği ifade etmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. Buna göre Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Mustafa Kemal Atatürk her yönüyle milli değerlere bağlı, çağdaş bir ulus oluşturmak istediği için kıyafet konusunda çalışmalar yapmıştır. Bu süreçte Kastamonu'yu yaptığı bir gezide şapkayı tanıtmış, konuyla ilgili gazete ve dergilere açıklamalar yapmıştır. Türk milletinin kıyafet konusundaki yeniliği benimseyeceğinin sinyallerinin alınması üzerine 25 Kasım 1925 tarihinde mecliste şapka giyilmesi hakkında kanun kabul edilmiştir. Bir, kıyafet yeniliğine öncülük etmiştir. 2. Yurt dışı gezilerinde şapkayı tanıtmıştır. Hayır, yurt içi gezilerinde. 3. Çalışmalarıyla halkı yeniliğe hazırlamıştır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Aşağıda dünyada kadınlara siyasi hakların veriliş kronolojisini gösteren bir görsel verilmiştir. Bu görselde verilenlerden hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? 1893 Yeni Zelanda, 1918 İngiltere, 1934 Türkiye, 1946 Fransa, 1948 İtalya. Şimdi 1934'te Türk kadınına veriliyor. Öncesinde de İngiltere ve Yeni Zelanda'ya verilmiş. Bakalım. A. Kadınlara siyasi hakları Avrupa'da ilk veren ülke Türkiye'dir. Hayır, İngiltere'dir. İtalya ve Fransa siyasi haklar konusunda Türkiye'ye örnek almıştır. Yani onu bilemeyiz. Kadınlar siyasi hakların dünya tarihinde ilk kez 20. yüzyılda kullanmıştır. Dünya tarihinde diyor. Dolayısıyla da hayır, 19. yüzyılda. D. Türkiye modern bazı Avrupa ülkelerinden önce kadınlara siyasi haklarını vermiştir. Bazı dediği Fransa ve İtalya'yı kastediyor. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
Verilen tabloya göre yargılarından hangileri doğrudur? Önce ve sonrası verilmiş. Önce Hicri, sonra miladi. Güneşin batışına göre ayarlanan Alaturka saat, uluslararası saat. Yani bir çağdaşlaşma var. Önce Arap rakamları, sonra uluslararası rakamlar. Bölgelere göre farklılaşan okka, dirhem ve kulaç. Birlik yok yani bu konuda. Sonra kilograma dönüş yapılmış evrensel ölçü birimidir. Bölgelere göre farklılaşan arşın ve kulaç sonra metreye dönüşecek. Çağdaşlaşma esas alınmıştır. Evet. İnkılapçılık ilkesi doğrultusunda hareket edilmiştir ki inkılapçılık çağdaşlaşmayı ifade eder. Toplumsal alanda karışıklıkların giderilmesi hedeflenmiştir. Doğrudur. Özellikle şu hem ölçülerde, rakamlarda ve yine tabii ki saat ve takvimdeki değişim bunu ifade eder. Doğru cevabımız D şıkkıdır. İzmir İktisat Kongresi'nin bu kararları ile yaşanan gelişmeler göz önüne bulundurulduğunda aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? İzmir İktisat Kongresi kararları: küçük imalattan hızlı hızla fabrikaya ve büyük işletmelere geçilmelidir. Sanayi yatırımları teşvik edilmelidir ki Teşviki Sanayi Kanunu çıkarılmış. Büyük işletmelere geçildi diyor, fabrikalar diyor. Devlet özel sektörün yatırım yapmadığı alanlara yatırım yapmalıdır. Taş kömürü, maden tetkik arama, özel teşebbüslere kredi sağlayacak bankaların kurulması, İş Bankası, Sanayi ve Maden Bankası. Yol yapımına özellikle demir yolu önem verilmelidir ki 1923 yılında 4112 kilometre olan demiryolu hattına 1938'e kadar 2815 kilometre demiryolu eklenmiştir. Şimdi A. Maliyetinin az olması nedeniyle demiryolu yapımı öncelikli hale gelmiştir. Bunu söyleyemem. Bahsetmemiş çünkü. Ekonomi alanında yapılacak çalışmaların temeli İzmir İktisat Kongresi'nde kesinlikle atılmıştır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Buna göre kabotaj kanununun sonuçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Kabotaj bir ülkenin iskele veya limanları arasında gemi işletme hakkını elde bulundurması demektir. Kısaca bir devletin kendi limanları arasında yük ve yolcu taşıma hakkıdır. Ülkemizde 1 Temmuz 1926'da yürürlüğe giren Kabotaj Kanunu ile Türkiye'nin bütün karasularında körfez, liman, koy ve benzeri yerlerde makine, yelken ve kürekle hareket eden araçları bulundurma, bunlarla mal ve yolcu taşıma hakkı Türk vatandaşlarına verildi. Yabancı gemilerin yalnız Türk limanları ile yabancı ülkelerin limanları arasında insan ve yük taşıyabileceği kabul edildi. A. Karayollarının işletmesi kolaylaşmıştır. B. Yabancılara ticari ayrıcalık verilmiştir. Dış ticaretin artması sağlanmıştır. Türk denizciliğinin önü açılmıştır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Çünkü yolcu taşıma hakkı, mal ve yolcu taşıma hakkı Türk vatandaşlarına verildi diyor. Bu gelişmeye açık bir cümledir. Buna göre yapılan yasal düzenleme ile aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır? 1925 yılında Konya Milletvekili Refik Bey ve arkadaşları tarafından hazırlanan tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması hakkındaki kanun teklifi mecliste görüşülmüş ve kabul edilmiştir. Aynı kanunla bütün tarikatlarla birlikte şeyhlik, dervişlik, müritlik, dedelik ünvanları ile falcılık, büyücülük, üfürükçülük, muskacılık gibi İslamiyet'le bağdaşmayan uygulamaların yapılması yasaklanmıştır. A. Dine aykırı faaliyetlere son vermek alabilirim. B. Tarikatların çalışmalarını desteklemek asla. C. Dini eğitim için çeşitli kurumlar açmak ilgisi yok. Kesinlikle böyle bir şey yok. Laikliğin esaslarının da dışındadır. D. Dini kıyafetleri ibadet yerlerinde kullanmaya dayalı, yani ona uygun da bir cümlemiz yok. Dolayısıyla eledik. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözüne göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yabancı sermayeye düşman olduğumuz sanılmasın. Memleketimiz geniştir. Çok sermayeye gereksinim vardır. Kanunlarımıza aykırı olmamak kaydıyla yabancı sermayeye güvence tanımaya hazırız. A. Ekonomide dış kaynak kullanılabileceği, evet. Her bölgeye farklı yatırımlar planlanacağı bahsedilmemiş. Yatırımlar için yasal düzenleme yapılacağından da bahsedilmemiş. Kesinlikle vardır ama sermaye ihtiyacı için bankalardan bahsetmemiş. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Bu bilgiler göz önünde bulundurulduğunda aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? İzmir İktisat Kongresi kararları doğrultusunda ülkemizde devlet destekli ve özel sektör ağırlıklı bir ekonomi politikası izlenmeye başlamıştır. Ancak 1929'a kadar ekonominin çeşitli dallarında bazı başarılar elde edilmişse de beklenen gelişme tam olarak sağlanamamıştır. Özel girişimin de kendinden beklenenleri yerine getirmemesi, 1929'da dünyada bir ekonomik bunalımın yaşanması, devletin kalkınma çabalarına doğrudan katılmasını zorunlu kılmıştır. A. Özel girişimcilere yeterince kredi desteği sağlanmamıştır. Hayır, böyle bir şey yok, bahsedilmiyor da. B. Ekonomik kriz özellikle tarımsal üretimi olumsuz yönde etkilemiş. Evet, bir kriz var ama nereyi nasıl etkilediğinden bahsedilmemiş. C. Türkiye'de 1929'dan sonra özel sektörün desteklenmesi kararı alınmıştır. Bundan da bahsetmiyor. D. İç ve dış gelişmeler Türkiye'de ekonominin planlandığı gibi gelişmesini engellemiştir. Yani yeterli sermayenin olmaması özel girişimde ve dünya ekonomik bunalımı engellemiştir. Doğru cevap D şıkkıdır.